Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi günler, hayırlı günler. Şöyle bir arada hatırlatmakta fayda var. Beğenilerimiz gayet güzel. Sağ olun, var olun. Ama şöyle bir beğenilerimizi biraz yükseltelim. Sizlerin beğendiğini görmek hoşuma gidiyor. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Abone olmayan arkadaşlar abone olurlarsa teşekkürler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onu da söylemekte fayda var. Şöyle Duman'la e, Azat'ın durumuna bakmak istiyorum. Azap'ın pardon. E, Zalo bu aralar çok tehlikeli. E, biliyorsunuz e, Zalo'nun iki modu var. Kızanda Zalo, yemekte Zalo diye. Evet, Azap şu anda uyarıyı veriyor Zalo'ya. Tamam, gelin bakalım. Gelin bakalım Zalo. Evet, bakalım Duman, e, Duman'ın eşleştiğini görmek istiyorum. Görmedim. Evet, gençler tabii ki merak ediyor. Azap Zalo'ya kilitlenmiş. Zalo'ya uyarıyı veriyor. Maşallah Azap'ın durumu iyi. Şöyle bir durum olabilir. Ee, o idrarında kan görüntüsü, antibiyotik vurmuştum. Ondan olabilir. Enfeksiyon çözülüyorsa bundan da gelebilir. Azap şimdilik iyi görünüyor arkadaşlar. Maşallah. Arkadaşlar Duman ayağını yere basıyor. Yani çok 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 iyi duruma geldi. O eski halini hatırlayanlar bilir. Aman battık gene. Ne kadar kar yağmış ya. Bu kadar mı yağar ya? Ee, Duman ayağı şişmişti. Çok kötü hal. Yani o sol kolu neredeyse on kilo olmuştu yani arkadaşlar. Ondan sonra o anti e, enfeksiyon ilacını verdik. O şeyi çözdük. Şimdi Duman ayağını artık yere de basmaya başladı. Ee, şöyle söyleyeyim. Doçka dur. Şöyle söyleyeyim. Yani Duman'ın ayağı alınacaktı. Doçka! Ya oğlum bak. Doçka! Duman'ın ayağı omza alınacaktı. Duman şöyleydi, Duman kanserdi, şöyleydi. Bu bir sürü şey söylediler.
Yani Duman şu an o durumundan ayağı çözüldü, düzeldi ve artık bir de ayağını yere basmaya başladı. O dönem e, bazı arkadaşlarımız yazdılar işte ameliyat ettir, şöyle yaptır, böyle yaptır. Eee... Açık söylemek gerekirse ben Yaman'ı da aynı şekilde son ameliyatını yaptırmayacaktım. O şekilde bakacaktım ben Yaman'a. Tabii o zaman yaptıralım, ettirelim diye çok söylenince bu sefer de sanki şey oluyormuş gibi, yani ilgilenmiyor gibi an, anlaşılıyor. Bu sefer de böyle yazanlar da olmuştu o zaman. Halbuki ben iki sefer ameliyat ettirmiştim Yaman'ı. Sonra Yaman tabii bu işte ettirelim, yapalım, şöyle böyle diye söylediler. Yaman'ı götürdük, Yaman öldü. Ya Duman da bu sefer kendi, dedim ya ben artık böyle sağ olsunlar, var olsunlar, insanlar fikirlerini yazıyor elbette. Akıl akıldan üstündür. Yani illaki e, hep kendi dediğimi yapacak diye şey değilim. Yani birisi çıkar der ki böyle yaparsan iyi olur der. Gideriz yaparız, iyi olur gerçekten. Ya Duman'ı o zaman, Duman'ın içinde yani ameliyat ettirelim, şöyle yapalım, ameliyata götür, yazık işte günah falan böyle şeyler söylenilince ben yok dedim, götürmeyeceğim, yazık. Asıl öyle yazık arkadaşlar, biliyor musunuz? Ya düşünsene hayvanın omzunu aldıracaksın, acı çekecek, kemik kesilecek ya hayvanın. Ya Duman şu anda maşallah iyi durumda. Yani ayağını da yere basmaya başladı. Hiç bu köpek kanser manser gibi bir şey değil yani. Gayet sağlıklı gördüğünüz gibi. Sadece bir sakatlık yaşıyor. Omzundaki problemden dolayı sadece sakatlık yaşıyor, basamıyor. Yani öyle kanser, yemek yemiyor, gezmiyor, bağırıyor, çağırıyor, ağlıyor falan gibi bir durumda yok. Gayet Duman iyi durumda. Neden bunu yaptığımı soracak olursanız, Duman ne alemde, kızan ne durumda? Bunu görmek istiyorum. Azap eşleşti mi, eşleşmedi mi? Bakın ayağını basıyor. Ufak da olsa parmağının ucunu basıyor. Evet, Dumanı içeri götüreyim. Ortamda çok gerilmeden. Bakın Duman gençlere izin vermiyor arkadaşlar. Paşa şöyle ufaktan bir göstereyim paşayı. Evet.
Eşleşmeye şimdi Doçka'yı içeri koyacağım. Azapla Duman. Doçka gel. Doçka gel. Azapla Duman'ı koydum. Bak. Bozi'yi koydum. Bazen zor oluyor arkadaşlar. Gelmiyor, kaçıyor, içeri götürüyorsun, girmiyor. Onu oraya götür, bunu, bunu buraya götür. Bozi'yi işte az önce zor içeri koydum. Şimdi Doçka'yı yakalayacağım. Gel. Doçka gel. Gel oğlum gel. Huysuzluk yapma oğlum gel. Gel. Gel sen de içeri gir. Hadi. Doçka çok planlarımızı bozuyorsun bazen. Yani çok planlarımızı bozuyorsun. Çok sapıksın. Hiç affetmiyorsun Doçka. Yani mermiden hızlısın Doçka. Hadi yürü. Gel. Evet, Yıldız'la Azat çok içeride kaldılar. Yani dün de hemen apar topar içeri koyduk. Yazık hayvanlar. Biraz gezsinler. Bir Zalo kaldı. Ay Zalo. Ulan ne biçim bir şeysin Zalo'sun hakikaten ya. Ulan var ya. Ya bu Zalo'nun da aslında var ya arkadaşlar, yavrusu alınır ha. Böyle Zalo'ya böyle bir kıllı mıllı böyle bir dişi getireceksin Zalo tipinde. Acayip yavruları olur Zaloşki'nin. Zaloşki boş köpek değil. Biz bakmayın Zalo'ya takıldığımıza. Komik sadece. Komedi. Adam hayatı komedi. Bak. Hayatı komedi Zaloşki'nin. Çok soğuk ya. Vallahi o kadar soğuk ki. Yıldız sandı. <laughs> Tamam. Sakin. Hey Yıldız, ortalığı karıştıracaksın. Evet. Zalo'yla Azat kolay kolay boğuşmuyorlar. Paşa'yı koydum içeriye. Ondan sonra Doçka'yı gördünüz, koyduk. Ee, Bozi'yi koyduk. Bozi çünkü kaçıyor. Bir videoda görmüşsünüz. Bozi'yi içeri koyduk arkadaşlar. Azap Duman içeride. Ee, Zalo Duman orada zannediyor. Şimdi Zalo'yu da koyacağım videodan sonra. Sakin. Ondan sonra kim kalıyor? Paçayı da koyarım içeriye. Her ihtimale karşı. Azat'la Yıldız biraz gezsinler. İçeride iyice şey olmasın. Şanslı, şanslı yapma. Tamam gel. Hadi gel. Gel. Azat gel. Gel. Hadi gel.
Hadi gel gel gel. Evet tamam böyle bunu. Zalo hadi içeri sen de oğlum. Hadi sen de içeri paşam. He? Gir içeri. Duman orada zannediyorsun değil mi? Hop kandırdım. Duman orada yok. Bir paça kaldı. Paça da yok ya paça. Azat zaten bırakmıyor yakasını. Paça da böyle geriden geriden takip eder. Dün Bozi ile Yıldız fena boğuştular. Şey yazılmış. Bozi hakkından geldi diye arkadaşlar hiç göründüğü gibi değil. Yani Yıldız da felaket. Onu söyleyeyim. Yani o boyuna bakmayın yani Yıldız. Ha Bozi de çok iyi bu arada. Yani Bozi'nin de hakkını yemeyelim. Zaten Bozi'nin babası bilinmiş tanındık bir meydancı köpek. Anne de öyle soylu bir köpek. Yani Bozi iyi ama Yıldız, yani Yıldız'da, Yıldız'da sonculuk var ya, onu onu söyleyeyim yani. Bozi Yıldız'ı biraz gücünden, boyundan, posundan dolayı biraz tabii ki eziyor ama Yıldız yok. Yıldız yani canı çıkar sesi çıkmaz tipte bir köpek. Evet şimdi Küçük Azap, Sultan, Faça, Gurce dışarıda. Şanslı burada. Geçsinler. Piton içeride. Aynen öyle. Hepsi içerideler. Azap, azap dumanı bırakmıyor. Bak. Bir sıkıntı olur mu acaba ya? Tamam, tamam, tamam. Evet bırakmaz. Ee, büyük ihtimal bu uyarı da paçaya yeterli olur. Arkadaşlar çok soğuk. Ya paçayı alabilirsem ben gene de götüreyim. Yer yok. Nereye koyacağım şimdi? İçeri koysak Zalo ile Doşka'yı aynı yere koyduk. Bozi, Paşa hepsi. E, duman Azap'ın yanına koysak Azap içeride paçayı boğabilir. Pek yanaşacağını sanmıyorum. Yesinler, çok içeride kaldılar. Çok içeride kaldılar yani. Heh. Paça. Ha, bu sana yeter herhalde. Paça yaklaşmasın. Azat da o. Heh, daha bırakmıyor. Hey hey hey! Gurce'ye bulaşma. Gurce'ye sakın bulaşma Yıldız.
Yani sana onu söyleyeyim, Gurce'ye aman aman bulaşma çünkü gerçekten yani bunu samimi söylüyorum. Gurce'nin boğuşmasını hiç istemiyorum. Yani Gurce'nin kafasında değnekler de kırsanız bırakmıyor arkadaşlar. Tuttuğu bir kilit atıyor, orayı bırakmıyor. Yani kırılsın, boynu kırılsın, alta çıksın, üste çıksın. Kamyonla çekin. Samimi söylüyorum yani bırakmıyor arkadaşlar. Gurce öyle bir manyaklığı var. Yıldız heyecanlı bir köpek. At- atraksiyonu seviyor ama Gurce'yi iyi tanıyor. Gurce yaşlı bir köpek. Yani Azap'tan da yaşlı olabilir. bir iki yaş. Ama bizim Yıldız'ımız mermiye bak ya. <laughs> Kar küreme aracı Yıldız. Evet neyse. Gurce'yle de pek bir şey yapacağını sanmıyorum. Yer yok çünkü koyacak yer yok şu anda. Gurce'yi belki pitonun yanına koyabilirim ama sanmıyorum. Zaten kontrolde olacağım. Gurce Gurce'nin kızı çok fena. Çok. Arkadaşlar içeride bir görmeniz lazım Gurce'nin kızını. Dokundurtmuyor. Dokun hemen saldırıyor. Hey hey hey. Evet. Azat yaklaştırmaz. Yesinler. Gurcem. Aferin benim akıllı kızıma. Azap gibi azap, yemin ederim. Bilmiyorum ne yapacağım Gurce'yi arkadaşlar. Yani senede bir sefer doğuruyor. Bir sene daha mı bekleteceğim? Gurce'yi vereyim mi? Önümüzdeki dişilere mi bakalım? Yani Gurce'den ve Azap'tan bir erkek yavru alamadık ya. Böyle bir şans olamaz ya. Maşallah bizim yedi altmış beşlere. Şimdi bizim çiftliği o kadar güzel dizayn ettik ki. Gezici köpek köpekleri çıkarıyorum. Çevresi bir buçuk dönüm. Geziyor. İçeri koyacağım köpeği alıyorum, kafese götürüyorum, kapatıyorum. İçim rahat. Ama köyde bu zor oluyor işte. Ee, Doçka mesela en örne örneğini vereyim. Doçka mesela bazen hiç gelmiyor arkadaşlar. Tel oldu mu bir şekilde içeride yakalayabiliyorsun. Ama Doçka mesela gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor. Gel diyorsun, bir inada biniyor Doçka mesela gelmiyor. İşte Zal olsun, ondan sonra Bozi'yi yakalayamıyorsun. Ee, köyde işte böyle oraya kapatıyoruz, buraya kapatıyoruz yerlerimize. Ee, şimdi açtık Yıldız'la Azat'ı, sıkıntı yok. Faça e, bir uyarı aldı. E, Gurce ile Yıldız, Gurce ile Yıldız'a bir uyarı verdi. Bizim Azat ve Yıldız gezsinler. Biraz gezsinler arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bayağı içeride kaldılar. Biraz dolansınlar.
Ondan sonra onları içeri koyarız. Diğer ekibi açarız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.